Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Özür dilerim. Ancak herhangi bir özel veri olmadan Gençlerbirliği ve Keçiörengücü arasındaki karşılaşma hakkında tam bir analiz yapmak zordur. Ancak, bilinen genel özelliklere bakıldığında, Gençlerbirliği'nin uzun süredir Süper Lig'de mücadele eden bir takım olarak daha fazla deneyime sahip olduğu söylenebilir. Keçiörengücü'nün ise özellikle geçtiğimiz sezonlarda bir ligdeki performansıyla oldukça dikkat çektiği aşikar. Dolayısıyla, her iki takımın da kendine has güçlü yanları olduğu ve ciddi bir mücadele göstermeleri beklenebilir. Aslına bakarsanız, maçın sonucunu tahmin etmek oldukça zor bir görev bırakıyor. Tahmin MS1.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.